Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir maske tarifiyle geldim yine. beş dakikada cildinizi canlandıracağız ve botoks etkisini göreceksiniz cildinizde. E, yumurta kullanacağım ilk tarifimde ve bal. Bir yumurtayla iki ayrı maske yapacağım şimdi sizlere. Ben bu maskenin adına acil çözüm maskesi koydum. Cildiniz canlanacak hemen ama aynı zamanda da sıkılaşacak ve cildinizi makyajı hazırlıyor. Hani acil bir işiniz mi var, güzel bir davete mi katılacaksınız ya da bir e, yemeğe? E, öncesinde hemen maskenizi uygulayın. Sonrasında makyaj yaptığınız zaman cildinizdeki o değişikliği göreceksiniz. İnanılmaz güzel ve kolay bir tarif. Şimdi yumurtamın öncelikle sarısıyla beyazını birbirinden ayırıyorum. Az önce de söylemiştim, iki ayrı tarif yapacağım. Hem beyazını hem de sarısını ayrı ayrı kullanacağım. Öncelikle sarısını ayırdım. Gördüğünüz gibi. Çok kolay bir uygulama. Özellikle özel günleriniz için cildi anında toparlayacaksınız bu tarifimizle. Şimdi yumurta sarısının içerisine balımı ilave ediyorum. Bir kaşık kullandım ben balımı, dolu dolu bir kaşık. İyice karıştıracağım sonrasında. Maskemiz hazır hale gelecek güzel bir karışımdan sonra. Birçok krem ya da kozmetik ürününün aksine yumurta tek başına cildin ihtiyacı olan bütün mineralleri ve vitaminleri sağlıyor. Ayrıca cildin temizlenmesini de sağlar. Ve cilt temizlenirse, vitaminleri de alırsa çok daha sağlıklı görünür, çok daha fresh görünürsünüz. Bu maskeyi haftada iki kez, üç kez uygulayabilirsiniz. Yine temiz cildime uyguluyorum ben. Öncesinde temizliyorum, onun üstüne uyguluyorum. Hani beş dakika bile kalması ciltte yeterli olacaktır. Daha sonrasında da ılık suyla durulayabilirsiniz. Cildinizi kuruladıktan sonra makyaj bile yapsanız gerçekten makyaj bile cildinizde çok güzel görünüyor. Ve karışım sayesinde cildinizdeki ölü derilerden kurtulacaksınız. Hatta gözeneklerin içlerini temizleyecek ve cildiniz sımsıkı bir görünüm kazanacak. Kalan karışımımı gördüğünüz gibi minik bir kavanoza alıyorum. Buzdolabında saklayabilirsiniz. Sonrasında isterseniz bir kez daha kullanabilirsiniz.
Tarifimi uygulayan arkadaşlardan da mutlaka yorumlarını bekliyorum. Hemen size şu anda ikinci tarifimi vermek istiyorum. İkinci tarifimde az önce sarısını kullandığım yumurtamın şimdi beyazıyla yapacağım harika bir maske tarifi. Bunun için limon suyu kullanacağım ve yine bir miktar balım var. Bir kaşık kadar da bal ilave edeceğim tarifimin içerisine. Yumurta akı cilt lekelerine çok iyi gelir. Aynı zamanda da cildimizi sıkılaştırır. E, hatta yumurta akının içerisinde olan besinlerden dolayı cildimiz ihtiyacı olan tüm vitaminleri bu sayede kazanır. Gözenekleri de küçültür. Hatta siyah nokta, sivilce ya da akne oluşumunu da çok güzel engeller. Yağ biriken gözeneklerin temizlenmesini de sağlar. Yani gözeneklerimizin içerisi tertemiz olur yumurta akı sayesinde. Ben bu maskeyi kullandığımda ayrıca şöyle bir etkisini gördüm. Hani yorgunluktan dolayı yüzümüzün solgun bir görüntüsü olur bazen. Bu maskeyi ne zaman yapsam inanın o solgun ifadeden eser kalmıyor. Yüzümdeki solgun ifadeyi tamamen yok ediyor. Cildim daha canlı hale geliyor. Yumurta akı ve balımın içerisine şimdi de birazcık limon ilave edeceğim. Limon bu karışımdaki kokuyu da ortadan yok edecektir. Özellikle yumurta kokusu sevmeyen arkadaşlarım mutlaka limon kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca limonun biliyorsunuz cildi temizleme etkisi de oldukça fazladır. İyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Malzemesi evimizde hemen bulabileceğimiz malzemeler. Sadece artık cildimizi yıkamamız, temizlememiz yetmiyor. Sürekli bu tarz ürünlerle bakım da yapmamız gerekiyor. Cildin korunmasında çok önemli. Şimdi temiz cildime uyguluyorum maskemi. on beş dakika kalması yeterli olacaktır. İstediğiniz sıklıkla da uygulayabilirsiniz. Daha fazla tarif için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.